Sultan Abdülhamit yirmi bir Eylül bin sekiz yüz kırk iki tarihinde dünyaya gelmiş, Şehzadeliği döneminde özel hocalardan eğitim almış, Türkçenin yanında Arapça, Farsça ve Fransızca eğitimler görmüştür. Bunun yanında Batı musikisi konusunda tahsil görmüş, Abdülaziz, amcası Abdülaziz'in yurt dışı seyahatlerinde, Mısır ve Avrupa seyahatlerinde yer almış ve içinde bulunduğu dünyayı bu vesileyle tanımıştır. Şehzadeliği döneminde Maslak'ta büyükçe bir çiftlik kurarak orada ticaret yapmış, maden işleriyle uğraşmış, ticaret, saya, ticaret sayesinde hem insanları hem hayatı hem de dünyayı daha yakından tanımıştır. Değerli milletvekilleri, tüm emperyal güçler Abdülhamit'i yıkmadıkça Osmanlı ile baş edemeyeceklerini anlamışlar. Onun için de hem içten hem dıştan uğraşmışlar. O dönem Osmanlı'da bulunan birçok kişi de entelyekte Abdülhamit'le uğraşmıştır. Sonrasında bir kısmı pişman olmuştur. O pişman olanlardan birinin mısralarıyla sözlerimi bitirmek istiyorum. Tarihler ismini an, andığı zaman sana hak verecek ey koca sultan. Bizlik utanmadan iftira atan asrın en siyasi padişahına, padişah hem zalim hem deli dedik, ihtilala kıyam etmeli dedik. Şeytan ne dediyse biz beli dedik, çalıştık fitnenin intibahına diyor, sözlerimi bitiriyorum. Yüce Meclisi saygıyla selamlıyorum.